Olmak zorunda kalıyor. Alttaki rampada yere indiğindeki kural şu boyutlarda, boyutlarımızdaki, yani yere indiğinde bu kadar eğimi sağlası yetiyor ama kaldırıma indiğinde bu kadar eğim sağlaması gerekiyor diye iki tane kural koymuşlar.
Vay ne saçma sapan ya. Çok mantıklı.
Aynen. Bana da mantıksız geliyor. Yani
Ya zaten alttaki gibi bir eğimden çıkabiliyorsa adam üsttekine niye 10 derecelik açıyı zorunda tutuyorsun ki? Orada da öyle yaptın o zaman.
aynen öyle.
Saçmalık. O kaldırımdan çıkmak daha kolay zaten.
Aynen öyle.
Ah. Kanki şey yapalım. Arabanın zeminini eğelim. Arabanın sağ tarafı sol tarafından daha alçak olsun. Böylece eğimi azaltıp boyu kısaltabiliriz diye düşünüyorum. Arabanın zemini simetrik olmak zorunda değil.
Ben şey yaptım. Zeminin şu kısmını biraz eğdim zaten.
Heh, tamam. Onun da bir kuralı vardı. 5 derece miydi? Öyle bir şey.
Ha ha, o kurallara göre eğdim onu.
Tamam. Minimuma indirseydin ucunu. Yani neredeyse minimumu.
Ya aslında şuradan itibaren eğebilirim. Ben buradan itibaren eğmeye başlamıştım. Çok az bir şey olsa da yeter gibi düşünmüştüm ama biraz daha fazla eğebilirim aslında. %8'lik bir eğim,
Eğebildiğin kadar eğ yani. Kural neye müsaade ediyorsa.
tamam. %8'lik bir eğimde eğebiliyoruz. Şuraya kadar eğim yapabiliyorum yani. En azından basamağa kadar eğimli olur.
Yap.
Bir tek şu tekerlek sandalyenin durması gereken yerin düz olması gerekiyor.
Tamam. Tamam, orası düz olacak zaten. Tam merdivenin o seçtiğinin bittiği kapı tarafında bittiği yerden başlasan eğmeye hem çok sırıtmaz da hem de bayağı R'de aşağı inmiş olur.
Bunun böyle.
Böylece kuralda sıkıntı yaşamayız. Küçük bir rampa yaparız diye tahmin ediyorum.
Olabilir, mantıklı. En kötü ihtimalle yandan şu kısmını çıkıntılı yaparız ya. Zaten rampa çıkıntısı olacak.
He, cep gibi.
Aynen öyle. Buradan zaten 1-2 santim kazansak abi, burada kazandığın her bir santim burada kazandığın yaklaşık 8,5 santime tekabül ediyor.
Tabii tabii.
Yani 2 santim kazansan zaten 1200 1 metrenin altına ineceğiz neredeyse.
Şu an o rampanın orasının şeyi kaç? Asfalttan yüksek.
Burası o şu ucu abi 15 santim 150 milimetre yükseklikte.
Hı.
İşte 14.999 falan.
Ya bu zaten kaldırım şeyi.
Ha, kaldırım yüksekliği bu. Şurada zeminde.
Bir de orası sen 15'e indirmişsin ama onun bir kalınlığı var aslında daha yüksekte duracak.
Evet.
Ama ucu sivriltmek lazım herhalde değil mi? Tekerlekler çıkabilsin. Hmm. Evet, üçgen gibi olacak.
Ya kalınlığını çok da hesaba katmadım. Sonuçta en uzun kısmının böyle olması gerekiyor. Rampanın üst yüzeyinden hesapladım, düşündüm daha doğrusu.
Bir şey soracağım.